Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Pazartesi günü gelecek topları Yasin'le birlikte birer cümleyle değerlendireceğiz. Fulllerini kontrol edip hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk canım.
Ee, Atletico Madrid, Real Madrid, e, Bayern Münih ve Juventus var. Şu dikkatimi çekti. Normalde sekiz tane top gelir. Ee, Bayern Münih ve Juventus'ta dokuzar tane top var. Ee, şimdi tek kelimeyle, e, bir cümleyle anlatacağız. Öncelikle Oblak iş yapar mı yapmaz mı Yasin senin için?
Hacım eee, bir cümle dediğin için Oblak artık bu saatten sonra kadrolarda olabilecek isimlerden biri olabilir.
bir seksen sekiz boyunda, teşekkürler. E, Felipe stoper, e, hızlanması yetmiş üç. Ne düşünüyorsun? doksan dört overall.
Eee, bazı isimler için hız önemlidir stoperlerde, işin şakası bir yana tabii ki. Eee, ben çok fazla Felipe'nin tercih edileceğini düşünmüyorum stoperde.
Benim için de çok çöp bir oyuncu. Trippier benim hoşuma gitti. Sağ bekte yirmi üç seviye kolay fulleniyor.
Evet.
Tabii ki bir Arnold değil, Wan-Bissaka değil ama onların arkasından bence hani, e, A sınıf oyuncular değil de B sınıf oyuncular arasında yer alabilecek bir oyuncu.
Evet.
Ne düşünüyorsun Trippier hakkında?
En azından kadronuzda Sergio Roberto varsa bendeki gibi e, Trippier için açmaya değer.
Onun da Allah cezasını versin kop maçlarında zaten Sergio Roberto'yu. Correa sağ kanat oyuncusu, baktığımızda hızı ve hızlanması iyi, bitiriciliği iyi olan bir joker oyuncu. bir yetmiş bir boyunda, sen kanatta değerlendirir miydin Correa'yı?
Hacı Kore'ye böyle baktığın zaman iş yapacak gibi ama çıktığı zaman da hani bir daha önceki top açılımında gelmişti bana. Çok sıradan bir oyuncu gibi ya. Yani çok heyecan vereceğini zannetmiyorum.
otuz seviye bir de çok iş yapmayacaktır. Torreira D O S oyuncusu, e, açıkçası bir altmış altı boyunda, yani Pjanic gibi bir D O S oyuncusu. Yani Pjanic gibi derken Pjanic en azından free kick kullanabiliyor. Bu free kick'i de kullanamıyor. otuz bir seviye ne düşünüyorsun Torreira hakkında?
Hacı e, birçok kişinin elinde Vieira, Beckham, Rijkaard üçlüsünden biri vardır herhalde. Hani o yüzden bu isimlerin olduğu yerde e, bir altmış altılık adamı konuşmaya bile değmez bence.
Aynen öyle. Stoper Savic baktığımızda uzun bir oyuncu. bir seksen yedilik bir oyuncu. E, hız anlamında sıkıntısı var ama defansif özellikleri güzel. Ne düşünüyorsun? Savic gelse kadronu oynatır mısın?
Hacı Savic zaten her zaman kadromuzda virüs gibi bizi bırakmıyor.
Hı hı.
E, ama yani işte Varane'ları, Van Dijk'ların, işte efsane Puyol, Beckenbauer, Maldini'nin olduğu yerde e, alternatif bile olamaz.
Aynen öyle. Belki düşük, e, bütçeli kadrolarda. Diego Costa çok konuşulmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ağır bir oyuncu. Eğer ki ağır bir forvet istiyorsanız onun en, e, iyi örnekleri Van Basten, ne bileyim, e, onun dışında Karim Benzema da olabilir bir tık.
Harry Kane, Harry Kane.
E, Harry Kane mesela, bunlar olabilir.
Aynen.
Hatta İbrahimovic bile olabilir. Ben, e, çok fazla beğenmiyorum. Felix'e bakalım. Felix'e baktığımızda doksan altı overall kırk seviye. Ne düşünüyorsun? Geçtiğimiz yıllarda da deneyimleme imkanı olduk. Felix hakkında ne düşünürsün?
Bence sanki Felix e, böyle tabii genç yaşta çok gelecek vadeden bir isim ama hani çıkaranların da çok fazla memnun olduğunu duy- duymadık şimdiye kadar arkadaş çevremizden. E, ben yine kırk seviye için hani fullenip oynatılmaya değecek bir isim olmadığını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Sergio Ramos, Sergio Ramos e, as- aslında artık e, hani çok kolay fullenen yirmi seviyede bir futbolcu. doksan altı overall. Defansif özellikleri iyi ama birazcık ağır kalıyor artık. Ne düşünüyorsun Sergio Ramos? Mesela gelse oynatır mısın?
Ramos her zaman Ramos'tur ya. Yani kadronu aldığın zaman böyle ilk on bire bile koymakta hani yedeğe bırakıp bırakmama konusunda tereddüt edeceğim bir isim. Ramos her zaman iş yapar bence.
E, Casemiro e, baktığımızda orta sahada defansif özellikleri hatta şöyle baktığımızda Ramos'tan daha iyi. E, dayanıklılık doksan yedi, defansif farkındalık doksan altı, top kazanma doksan yedi, agresiflik doksan altı. yirmi seviyede fulleniyor. Ne düşünüyorsun Casemiro hakkında?
Ee, Bana Madrid'den ilk önce kimi seçmek istersin desen kesinlikle Casemiro derim. Ee, bayağı bir joker bir oyuncu Serdar. Özellikle defans orta sahada çok işimize yarayacak ve dayanıklılığı muhteşem olan bir oyuncu. Bence Casemiro'yu bulan Madrid'den top açmayı bıraksın.
Casemiro kesinlikle. Arkasında Varane. Varane da oyunun en iyi stoperlerinden biri. Sergio Ramos'tansa Varane'ı tercih ederim ben. Ne düşünüyorsun Varane hakkında?
Katılıyorum. Katılıyorum sana. Ee, yani genç bir oyuncu Serdar, hızlı bir oyuncu Varan. Ee, benim geçen yılda takımımda olan, bu yılda takımda olan ve memnun olarak kullandığım isimlerden biri.
Karim Benzema biraz önce dediğim gibi Diego Costa'dansa daha fazla tercih edeceğimiz bir oyuncu. E, top kontrolü doksan dokuz, hız ve hızlanması bir tık kötü ama bitiriciliği doksan iki. Ne düşünüyorsun Benzema e, senin için hani e, birinci, ikinci, üçüncü seviye gibi forvetleri kıyaslarsak kaçıncı seviyede yer alır?
Serdar iki derim. Hepten de öldürmeyelim Benzema'yı.
Hı hı.
Aslında sıradan bir oyuncu gibi duruyor ama sanki oynattığın zaman da gerçekten keyif alacağım bir isim gibi. Artık takımımızda Mbappe'ler, Ronaldo'lar, Rummenigge'ler falan var. Tabii bunları geçip de ilk on bire koymamız mümkün değil. Ama e, hani bunların arkasında bekleyecek bir isim bence.
Bir sonraki oyuncu Courtois aslında bir doksan dokuzluk bir dev kaleci. Çok uzun bir kaleci. E, baktığımızda bütün güçleri doksan dokuz değil ama bir boy bug'ı olabilir mi? Courtois'ı kullandım mı bilmiyorum ama bir yorumla istersen.
Hiç kullanma fırsatım olmadı ama seninle kop maçlarımızda geldiği oldu e, bazı maçlarda. E, bu nedenden dolayı ben Courtois'ın e, V ikilerde özellikle çok başarılı olduğunu düşünüyorum uzun boyunun verdiği avantajla. Bence Casemiro bir, Courtois iki bu e, hesapta bulabileceğimiz en iyi oyunculardan.
Luka Modric birazcık ağır kalıyor artık e, ve sadece pasör yetenekleri olan bir oyuncu. Bitiriciliği yetmiş beş bir Modric. Ne düşünüyorsun?
Modric'in bence yavaş yavaş modası geçiyor artık. Hani geçen sene herkesin belki göbekteki en iyi oyuncusu diyebileceği bir isimdi. Ama bu sene nedense Modric çok arka planda kaldı. Ben çıkmadı ama oynayan arkadaşlarımızdan memnun olan çok fazla kişi görmüyorum ya da ilk on birde oynatan kimse duymuyorum.
E, hani çok fazla cezbedecek, heyecan verecek isimden biri değil.
E, Asensio aslında baktığımızda süper yedek bir oyuncu. Sonradan oyuna girdiğinde hız ve hızlanması doksan dört doksan beş, şut gücü doksan yedi, sıkı top tutma doksan dokuz, bitiricilik doksan görünüyor ve Joker oyuncu. Açıkçası sonradan oyuna sokmak için mesela Leroy Sané'ye de geleceğiz birazdan.
Hı.
O da çok etkili. Ne düşünüyorsun Asensio hakkında?
Serdar, Asensio ile ilk on birde başlarsan keyif almazsın. Bunu ciddi söylüyorum. E, ama sonradan oyuna soktuğun zaman maçı etki edeceğini gördüğünde e, sadece senin sonradan oyuna aldığın zaman keyif alacağın bir isim olur ama hani çıktığı zaman da Allah'ım niye bu geldi diyeceğim bir oyuncu değil bence.
Aynen öyle. Mendy sol bekte çok süratli ama sürati dışında aslında hiçbir şey olmayan bir oyuncu. otuz seviyede fulleniyor. Yani e, yüksekten alçaktan pası bile seksenin altında. E, bilmiyorum yani sol bekte çok iyi oyuncular var. Ne düşünüyorsun? Benim için e, sınıfta kalan bir oyuncu.
Yani kesinlikle katılıyorum sana. Önüne geçen Robertson var. Bence Jordi Alba bile, hatta Marcelo'nun ölü hali bile şu anda bence Mendy'nin önüne geçer.
Şimdi Bayern Münih'e geçeceğiz. Lewandowski biraz önce bir tık ağır oyuncu dediğimizde e, olması gereken mesela Benzema'lar bilmem neler işte Diego Costa'lar falan, bunlardansa Lewandowski tercih edilir. Bitiriciliği doksan altı çünkü. Ne düşünüyorsun, Lewandowski'yi kullandın mı hiç? E, memnun musundur?
Yani Lewandowski benim takımımda var. Hatta full durumda doksan yedi şu anda yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Hı hı.
Ee, ama yani nedense ben biraz daha böyle hani kontrol oyunu seven hızlı oyuncularla oynamayı sevdiğim için Lewandowski ağır kaldığından dolayı açıkçası çok tercih etmiyorum.
E, Neuer kalede ilk başta benim çok fazla umut ettiğim, umut bağladığım bir kaleciydi bir doksan üç. Ama e, çok dengesiz hareketleri var. Ne düşünüyorsun? Kullanma imkanı oldu mu?
Neuer takımımda var ama seninle kop maçlarımızda da en büyük sıkıntı e, inisiyatif alıp çok toplara çıkıyor Serdar ve kayarak çok saçma müdahaleleri olduğu için direkt rakibi pozisyon yarattığı için açıkçası elinizde bir Donnarumma varsa e, işte ne bileyim bir Courtois varsa bence Neuer çok fazla tercih edilmemeli.
Hı hı. Bir sonraki oyuncu Kimmich? Joker oyuncu. Bekte oynadığı gibi Dos, Go gibi özellikleri de var. Ee, aslında Joker oyuncular arasında en iyi oyunculardan biridir diyebilirim Kimmich. Benim takımda yer alıyor.
Kesinlikle.
Ne düşünüyorsun Kimmich hakkında?
Ee, Eğer Bayern Münih'ten top açarsam Serdar, e, Kimmich benim ilk başta istediğim isimlerden biri. E, çok iyi bir oyuncu, çok joker bir oyuncu. Geçen sene yanlışlıkla takımımdan sildiğim bir isimdi. Hala içimde yaradır. İnşallah bulabilirim. Herkesin de e, memnun olacağı bir isim bence.
Gnabry kanat oyuncusu. Kanat oyuncuları içerisinde hızıyla ön plana çıkan bir oyuncu. Bitiricilik seksen altı, fiziksel temas denge çok iyi, fena değil. Ee, diğer özellikleri de yüksek. Ne düşünüyorsun? Sadece yüksekten pası kötü. Orta açacaksanız biraz sıkıntı yaşatır. Onun dışında Gnabry hakkında ne düşünüyorsun?
Ben elimde var, çok memnun olarak kullandığım bir isim değil. Belki ben kullanamıyorumdur. Memnun olan arkadaşlarımız tabii ki vardır ama hani e, böyle beni çok cezbeden, Allah'ım ne olur çıksın diyeceğim isimlerden biri değil açıkçası Gnabry.
Biraz önce bahsettiğim Leroy Sané e, süper yedek oyuncu. E, hız doksan dokuz, hızlanma doksan sekiz. Aslında bitiricilik seksen yedi bir kanat oyuncusu için çok iyi. Ve sonradan oyuna girdiğinde mesela ben e, Asensio ile birlikte çok çok iş yapabilecek oyuncular arasında yer alıyor diye düşünüyorum.
Çok iyi.
Ne düşünüyorsun Leroy Sané hakkında?
Gerçi online klasmanda Bayern Münih alarak oynuyorum bazen. E, almamın sebeplerinden biri de Leroy Sané çok keyif veriyor bana. Bilmiyorum o saç şekli midir yoksa bileklerine hakim oluşum bilmiyorum ama Süper Yedek ama ilk on birde başladığın zaman da çok fayda sağlayan bir isim. E, bana Bayern Münih'ten iki tane isim söyle desem ben Kimmich ve Leroy Sané derim.
Bir sonraki oyuncu Süle. E, çok fazla konuşulması gereken bir oyuncu değil. Ben geçiyorum direkt bunu. Çünkü çok ağır.
Yani bir daha bir daha söyleme.
Sadece defansif özellikleri iyi. Sen ne diyorsun?
Bir daha söyleme. Bir daha söyleme bunu hacı.
Tamam peki. Müller görev adamı ama e, açıkçası her şeyden olan bir oyuncu. Ama açıkçası ilk on birlerde genelde kullanılmayan bir oyuncu. Ne düşünüyorsun Müller hakkında?
E, az önce saydım. E, hani Benzema için ne düşünüyorsam Müller için de aynı şeyi söyleyebilirim. Artık Müller çıktığında Allah'ım hemen ilk on bire koyayım, e, bu bana bir fayda sağlayacak diyeceğimiz isimlerden biri değil. Açıkçası benim takımımda yedek olabilecek bir isim de değil Müller.
Bir sonraki oyuncu Davis. Sol bekte e, çok süratli ve fullenmesi çok zor olan bir oyuncu. kırk altı seviye. Tabii mobilde kesinlikle fullenmeli ama açıkçası P S dörtte biraz zor. Ne düşünüyorsun Davis hakkında?
Serdar, D P antrenörleri bu ara hediye falan verildi biliyorsun Konami tarafından. Eğer elde varsa bence devre e, doğru mu söyledim ismini bilmiyorum ama
Hı hı. Davies ya da Davis ne oldu ben de bilmiyorum. Belki ben yanlış söylemişimdir.
sol bekte hani temin saydık ya işte söylediğin Mendy, işte Jordi Alba'dır, odur budur, Robertson'dur. Davis hepsini tokatlar geçer diye düşünüyorum.
Orta sahada Groska Joker oyuncusu. Ee, aslında bizim çıktığında fullememizi istediğimiz bir futbolcuydu ama çıkmadı Groska. Ne düşünüyorsun? Bayern Münih'te de oynuyor musun online klasmanda?
Memnun olduk, memnun olarak oynattığım isim. Aslında tarzını böyle biraz daha şeye benzetiyorum. E, Sergio Busquets'e benzetiyorum Serdar. E, hani çok göze batan bir oyuncu değil, düz ama tam görev adamı.
Hı hı.
Oynattığınız zaman sizi yarı yolda bırakacak isimlerden değil. Çıkınca üzülmeyeceğiniz isimlerden biri.
Ve e, son dokuz top e, Juventus, Ronaldo, çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. İkon kartı varsa ikon kartı her zaman için bunu tokatlar ama e, onun dışında Ronaldo'nuz yoksa çıkmasını isteriz. Szczesny açıkçası benim e, oyunda şu anda performans olarak en iyi kaleci olduğunu düşündüğüm bir kaleci. E, ne düşünüyorsun, Szczesny'yi imtihan etme imkanı oldu mu?
E, Kop maçlarından tabii ki çok e, beğenerek e, izledim ben de. Gerçekten çok iyiydi performansı. E, hani dedik ya Courtois'nın e, avantajı var, boy avantajı. Szczesny de uzun boylu bir kaleci. O yüzden bence Neuer'in falan e, işte Ter Stegen'in, De Gea'nın falan kesinlikle önüne geçecek isimlerden biri.
Bir başka oyuncu Chiellini, e, ağır bir oyuncu, artık miladı doldu. E, Pique tarzı bir oyuncu. Buna yoruma gerek duymuyorum. Aynı Pique gibi ağır ve e, defansif özellikleri iyi oyuncu.
Katılıyorum sana.
Aaron Ramsey de orta kararda bir normal bir orta saha ama Groska ile bir tutulmaz. E, Morata yorumu alalım. Bu tarz bazı oyuncuları seversin. Morata da hızlı ve e, bitiriciliği de kötü olmayan bir oyuncu.
Aynen.
Ne düşünüyorsun Morata hakkında?
Takımımızda var. Benim takımımda var. Ee, ve sonradan bazen oyuna aldım. Hani böyle bir yavaş gibi görüntüsü var ama aslında hızlı.
Hı hı.
Özellikle yorulan defansın arkasında çok iş yapan ve neredeyse her aldığım maçta gol atan veyahut da katkı yapan bir isimdi.
Süper yedek özelliği var bu arada.
Aynen öyle. Açıkçası ben memnun kaldım. Yani çıktığı zaman üzülmeyecek isimlerden biri.
Arthur klasik bir orta saha oyuncusu deyip geçelim. Çok fazla Arthur gibi oyuncu var. Bonucci yine aynı Chiellini'ye dediğimiz gibi çok ağır.
Aynen.
E, Pique tarzı, artık miladını doldurdu bu oyuncular. E, Danilo sağ bekte ne düşünüyorsun? Sen sağ bekte Sergio Roberto'dan çok memnun değilsin ama e, Danilo da e, bilmiyorum ama yine hemen hemen aynı oyuncu gibi.
Yani Serdar sanki Danilo da Roberto'nun önüne geçemez gibi geldi bana ya. Hani o eski Danilo değil o.
Evet.
Onu söyleyebilirim.
Aynen öyle. doksan iki oluyor maksimumu. Ve son oyuncu Kulusevski. E, açıkçası bu daha önce Player of the Week'e falan da gelmişti galiba. kırk yedi seviyede fulleniyor. E, aslında fullendiğinde iyi gibi ama kırk yedi seviyede yani ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Serdar. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir isim. Hani e, tabii ki oyunda test etme imkanım online klasmandan oldu ama inanılmaz bir R ikileri var. Çok iyi bileğine hakim. Gelecekte iki üç yıl sonra inanılmaz yerlerde göreceğimiz bir isim bence. E, yani abartmıyorum. Bir üç dört sene sonra Avrupa'daki ilk beşte sayacağımız isimlerden biri olacak. Damga vuracaktır. E, hani o fullü görmek için o kırk yedi seviyeye değer mi? Bence değer Kulüp için kesinlikle.
Ya fullü zaten e, iş yapacak gibi duruyor.
Burayı kesersin. Burayı kesersin.
Ama kırk yedi seviye mobilde belki fullenir de yani sonuçta Messi'yi fullemiyoruz, ikon Messi'yi.
Çok zor. Çok zor.
Bilmiyorum, bana çok fazla geldi.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim Serdar. Elinde D P varsa sırf onu deneyimlemek için yapılacak bir isim.
Hı hı. Sen Klo, e, Kulusevski'ye vermeden videoyu bitirelim. E, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben ama yine de katılmıyorum bu son cümlesine. E, ben hani bunu fulllemek için o belki aşık olmuş olabilir ona ama e, o D P'lere birçok oyuncuyu fullleyebilirsiniz. E, çok lüks bana göre. Ama tabii tercih meselesi, çok da keyif aldığınız bir oyuncuysa ve seviyorsanız da Yasin'in oynattığı gibi adam bedavaya oynatıyor online klasmanda. Burada bunun artistliğini yapıyor. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkürler. PES Saniye'de abone olmayı lütfen unutmayın. Değerlendirmemizi bugün Yasin'le yaptık. Yasin, son olarak e, söylemek istediğin herhangi bir cümle var mı?